Sevgili dostlar merhaba, ben Ersoy Çoban. Kanalıma hoş geldiniz. Eğitimine devam ettiğim Girişim Akademisi'nde bu haftaki ders konumuz ve kitabımız Güvende Olmanın Yeni Yolu Risk. Kurallar değişti diyor Randy Gage arkadaşlar. Bu hafta işleyeceğimiz konu bu. Öğreneceğim konu bu. Her zamanki gibi arka kapağını okuduğumda kitabın bana ve bu kitabı okuyacak olan herkese çok şeyler katacağına inanıyorum. Kitabın arka kapağından bir paragraf okuyacağım arkadaşlar. Güvende olmanın yeni yolu risk. Göz açıcı, zihin uçurucu ve dibine kadar gerçek. Günümüz yeni dünyasında başarılı olmanız gereken planı adım adım sizinle paylaşıyor. Eğer bir girişimci, iş adamı, iş kadını ya da servet kazanmak isteyen biriyseniz bu kitabı okumak zorundasınız. Zorundasınız büyük harflerle, büyük puntolarla yazmış arkadaşlar. Kitabın içeriğiyle ilgili paylaşımlarıma devam edeceğim arkadaşlar. Sevgiyle kalın, benimle kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.